Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir döner oyununa hoş geldiniz. Hesabım pro.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Bak ya. Evet. Başlıyoruz. Ceviz yedim. Bakın arkadaşlar, hesap 84 liram kaldı. Bakın. Ben bunu aldım, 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 bunu aldım.
Nakit ve hırsız çalışanınızı serinletici dönerde küçük bir döner ekmek içine malzemeleri bu manzaraya bakın. Piyasadaki en iyi kola harika bir ızgara. Fransız Kupa kola makinesine hızlı bir kızartma, sadece rahatlayın.
Ha. Bakın hesaba bakın. Fransız patatesi mi? Dönerle çok lezzetli. Ciddi misin abi? Yok ya. Ha dur, ben bunları göremiyorum arkadaşlar. O yüzden çekmek zorundayım. Ya çok geldiler ya.
Ne istersen.
O da uyuyor ya. Döner döner o döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Aa, kendi koyuyor. Ben tıklamıyorum döner kağıdına. Aa bak, kendi koyuyor. Lan. Kağıda kendi koyuyor. Aa. Bak kendi koyuyor.
Anlaştık.
Ama çok zorlaştı oyun ya. Ya. Unutuyorum şu hırkız dilenciyi ya. Hırkızlıktan başka yaptığı yok ya. Sen ne yapıyorsun ağzını iyi. Sevmem ya. Al. Al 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 al. Paralar paralar. Al hepsini al. Al abim, al abim.
Evet, Coca-Cola. Oğlum İsrail malı niye alıyorsun? Hatta suç bende. Ben niye satıyorum?
Hemen geliyorum.
Ha, gel gelene kadar. Bu da şeytan gibi. Aslında hepsini alacağım var ya böyle. Ne güzel olacak ya. Hepsini alsam keşke. Bütün oyunu bitirsem. Pardon abi ablacığım. Senden korkana senin gibi olsun. Alışmışım ben de kağıda tıklamayı. Kendisi koyuyor zaten baksana. Size kanıtlayamıyorum. Ben tıklıyorum diyorsunuz değil mi? Şimdi öyle dersiniz. Gerçekten arkadaşlar kendisi tıklıyor bu ara. Bakın. Bak. Bekle bak. Daha iyi göstermemi ister misiniz? Dur bakalım. Bak. Bak. İnandınız değil mi? Zaten inanırsınız bana ya. Sen ne? Bu da acele ettiriyor beni. Al ablam, al ablam. Oğlum bu yaşta Coca-Cola mı şeyler ya? İnşallah Pepsi. Patates bitti. Ciddi misin oğlum? Arkadaşlar siz hiç havalar güzel mi orada? Yarın sanırım hava güneşli burada. Hava galiba. Çünkü hava durumu öyle gösteriyordu. Sizler nasıl? Oralar güzel mi? Sizinkiler. Beni seven selamünaleyküm yazsın. Arkadaşlar lütfen izleyin ya. Beni seven selamünaleyküm yazsın. Ben de aleyküm selam yazacağım. Anladınız siz yani. Ciddi misin oğlum? Ciddi misin? Şimdi ittiriyorum değil mi? Allah! Allah! Her yer doldu. Her yer. Aslında şunu kendi koymayı da almam lazım. Benim acil para biriktirmem lazım. Arkadaşlar hesabım pro. Canlı yayın çekeceğim, çekemiyorum. Bilmiyorum. Biliyorum da. İzin vermiyor YouTube. Maalesef. Kendisi sanki bir şey. Bana laf diyor. Bana laf diyor.
Oğlum şimdi bu bir şeytanlık işinde. Şey, hep bir şey almasanız duramıyorsunuz mu ya?
Sorun değil.
Herkes bir şey istiyor. Al dönerini. Al. Bizim sayemizde büyüdün lan. Şu yapacağım. Allah ya bitme ya.
Hey!
706 lira iyi şimdilik. 84'tür iyi. Bir reklam izleyeceğim. Evet.
El día ha terminado.
Merhaba.
La journée est finie.
Kalem.
O dia acabou.
1098 liramız oldu.
Günün nasıl geçerse
Ya. Niye reklam yiyorsun ya?
Hemen geliyorum.
Aa. Tit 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 tit. Otomatik tıklıyor bak. Komik şey seni. Meyve suyunu al. Fanta al. Bunu al. Nefes dikkat. Arkadaşlar bunu çoğu kişi şu şeyi bakın. Şu şeyi çoğunuz, hatta bunu çoğunuz mayonez diyor ama o şey, o
Sorun değil.
yoğurt. Yoğurt o arkadaşlar, söyleyeyim size. Allah niye sinirleniyorsun ablam? İlla bir şeyimi alacaksın. Sizler nasılsınız? Biz iyiyiz.
Anlaştık.
Lütfen yorumlara güzel bir şeyler yazın. Bu ara bu part 2 galiba. Bilmiyorum, sen attım, silebileceğim onu. Silerim galiba.
Emrinizdeyim.
Emrimde ol zaten.
Ver lan. Alparslan'ı tanıyan, Alperen'i tanıyan varsa yorumlara yazsın. Ben diyor. Alperen ne alakası şimdi?
Tabii.
Bana kim demeyin arkadaşlar. Bilmiyorum.
Hemen geliyorum.
Hemen gel. Oh. İyi para elliyorum madeni üstüne bir döner yapıyorum.
Zevkle.
Dur arkadaşlar kendime. Eyvah unuttum şey koymayı.
Sorun değil.
Sorun değil tamam. Eyvallah sorun değilse. Abonemseniz abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen biriniz abone olun. Abone olun ya. Çok ihtiyacım var 100 plaketine lütfen. Lütfen be lütfen. Ben ne diyorum ya.
Emrinizdeyim.
İki tane döner alıyor. Sonra döner kalmıyor ya. Ya yapma şu şeyi ya.
Tabii ki.
Ne istersen. Zevkle.
انتهى اليوم. The day is over.
Temu'yu indirdin mi? Eğer indirmediysen hemen indirmen gerekiyor. Bu videoya tıkla ve uygulamayı indir. Bu sırt çantasını yeni kullanıcı hediyesi olarak hemen alabilirsin. Büyük bir depolama kapasitesi var. Kıyafetler, cihazlar, kitaplar her şey için mükemmel. Ayrıca değerli eşyalarınız için gizli bir cebi var. Omuz askıları ve sırt kısmı rahat bir malzemeden yapılmış. Çizilmeye dayanıklı, su geçirmez, mükemmel kalite. Seyahat için ideal. Hey, Temu'yu indirdin mi?
Hayır, neden?
Telefonunu ver.
Ne yapıyorsun? Neden benim için Temu'yu indiriyorsun? Bekle, ne? 0 liralık sırt çantası mı? Bu da neyin nesi?
Temu'da yeni kullanıcılar için sıcak bir karşılama.
El día stagione è finita.
Ya ben reklamı gittim değil mi?
Dia acabou.
Bana söyleme ya. Bir şey söyleme. Arkadaşlar özür dilerim ya. Özür dilerim. Döner şey kaç TL'ydi?
Günün nasıl?
Lan durmadan reklam çıkıyor. Şey mağazaya giriyorum reklam. Şey alıyorum iki kat para yine reklam.
Harika, harika bir ızgara.
450 lira biriktirmem lazım.
Hızlı işler için kullanışlıdır. Döneri ızgara yapar ve hemen.
Bakın arkadaşlar.
Emrinizdeyim.
Dönerin içine bundan koyabiliyorum. Koyarım. Dermişim. Dersem döver.
Sorun değil.
Ay şu Speed'e benziyor arkadaşlar. Aa, patates.
Anlaştık.
Arkadaşlar bir tur daha atarım. Maalesef çekemeyeceğim. Zaten reklamı izledim. Kızma be ya.
Ne istersen.
Tur daha atarım maalesef. Uyuyor ya. Canış.
Hemen geliyorum.
Gel gel.
Emrinizdeyim.
Al abim kolanı. Parayı ver.
Anlaştık.
Ne ya, kolayı bile katmamışım.
Ne istersen.
Annem sen yaşlısın, ne patates ya. Nene ölecek. Daha yağlı besin yiyor. Bari ölmeden önce iyi. Zaten çok daha zararlı.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Temu'yu indirdin mi?
La journée est finie. O dia acabou. Der Tag.
Arkadaşlar bay bay.